İyi günler. Bugün gelen bir hastamdan bahsedeceğim size. Hasta 15 yıldır hepatit B nedeniyle takipli ve bu nedenle ilaç kullanan bir hasta. Benim ise hem Ankara Yüksek İhtisas'tan hem Kırşehir'den hem de buradan takipli hastam. Hastada çok nadir görülen bir durum ortaya çıkmış. Normalde kronik hepatit B hastalarının kendi kendine iyileşme oranı çok düşüktür. %3 gibi bir oranı vardır. Akut hepatit B enfeksiyonlarda bu kendi kendine iyileşme oranını daha yüksek oranda görüyoruz. Ancak kronik hepatit B hastalarında maalesef çok fazla bu durumu görmüyoruz. Bu hastamızın son zamanlarda kanda HBS antijen dediğimiz hepatit B'yi gösteren değerinin kaybolduğunu, anti-HBS dediğimiz hepatit B'ye karşı bağışıklığı gösteren değerin ise kanda yükselmeye başladığını gördük. En sonki kontrolünde hastanın anti-HBS'sinin tamamen pozitif ve yüksek değerde, HBS antijenin tamamen kaybolduğunu gördüğümüzden dolayı aşağı yukarı 10 yıldır ilaç kullanan hastanın hepatit B ilaçlarını kestik. Ancak bu hastaların yine de ilerleyen dönemlerde karaciğer kanseri ve siroz riski olduğundan dolayı hastayı aralıklı olarak ultrason ve kan tahliliyle takip etmeye devam edeceğiz.